Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hay Day oynuyorum. Bugün Hay Day'de size e, köyümü göstereceğim. Öbür bölümlerde de göstermiştim e, köyümü. Şimdi köyüme e, minik özellikler yaptım. Bugün sizinle onu e, yapacağız. Biraz daha düzenlemeye çalışacağız. E, başlayalım. İlk önce bu makineleri dolduralım. Ama ilk önce şu tavukları falan şey yapalım. Şunların yemlerini verelim. Toplayalım bazılarınınkini. Şöyle yapalım. Buradan yünler çıkıyor. Onları da makineye koyuyoruz. Bunları besliyoruz. Bize sütler veriyor. Mesela bu inek süt veriyor. Bu keçi sütü veriyor. Bu da yün veriyor. Yani hepsinin farklı özelliği var. Bazılarına doydu karnı. Şimdi tavuklara geçelim. Sadece tavukların şeyini alacağım çünkü yemeği bitti. Ama biz yine de üretelim. Buradaki tavukların, e, ineklerin, keçilerin, şeylerin falan yemi oluyor. Bir de şu şey var. Ne yapsam? Keçi yemi yapalım. E, bunların yani bunların bir tanesi üç tane. Keçi yemi otuz altı dakikada. İnek yemi dokuz dakikada. Koyun yemi yirmi yedi dakikada. Şimdi şunları toplayalım. Şunları alalım. Öbürleri dursun. Şimdi biraz havuç ekelim. Havuç çok önemli. Atlara falan veriyoruz. Ne ekelim başka? Ananas ekelim. Biraz da patates ekelim. Ve şimdi başka yerlere gidelim. Bunların yemleri bitmiş. Verelim. Kamyon siparişlerinde bunlar var. Bunları verdiğinizde size para falan veriyor.
Bunları koyalım. Bunları üretip satıyoruz ya da başka bir makineler için kullanılabiliyor da. Kutu var, kutudan bir şey çıktı. Ama bilmediğim bir şey çıktı. Oyunu bayağı zamandır oynuyorum ama yani onu tam anlayamadım o, o gelen şeyi. Bundan olmuyor, bundan da. Bari biraz ekmek yapalım. Bu ekmek oyuna çok lazım oluyor. Ya bana acilen malzeme lazım ya. Şuradan alalım. Şuraya yapalım. Şundan şunu şuraya koyacağım. Bunu taşıyacağım. Şöyle götürelim. Neredeydi? Bir dakika. Yani şuraya koyalım. Ya bu alan biraz dar gibi de. Ya şurada oynasınlar. Ben bunların yakında alanını falan düzelteceğim arkadaşlar. Şunu şerbet yapalım. Beyaz şeker yapalım. Hepsinden bir tane yapalım. Hiçbirinden yardım istenmiyor. Şu bunlar bal yapsın. Bunları derbide yapacağım. Çünkü derbide e, bunları yaparak puan kazanıyorum. Burayı çok güzel yaptım bence yani. Burayı iyi yaptım. Oturma alanı. Burada köpekler aç aç duruyor. <laughs> Yem bulamadığım için ama şuradan bakayım. Belki onlara biraz yem bulabilirim. Onlar pastırma yiyor. Ama pastırma da çok satılan bir şey değil. Şuradan çarkı feleğe çevirelim. Ne gelecek? Yün geldi. Şu yüzük gibi olan gelseydi yani iyi olacaktı. Bir iki tane şey satalım.
Şundan şundan satayım. Başka ne satabilirim? Ya bayağı pahalıya satıyorum yani çünkü oyunda bayağı para almam lazım. Yani çünkü hayvanlarım için yemek almak zorunda oluyorum. Ama yem vermesine yani duruyor da yani ölmüyorlar ama ama onlardan da size yani biraz destek oluyorlar, yani yün falan veriyorlar. Bunu reklama verelim. Bu kadar yeter. Şimdi gemimize bakalım. Şunu yapalım. Şunu da yapalım. Şunlardan yardım isteyelim. Şuradan şerbet yapalım. Başka ne istiyordu? Ha, kazak, beyaz kazak. Şuradan mı oluyordu? Hı. Tamam, o da oradan olsun. Süt yetmedi maalesef. Şunları annemlerine verelim. Yakında ben eşek alacağım. Şuradan alabilir miyim ki bakayım. on dört tane istiyor. Şuna bakalım. Aa, aldım. Eşeğim oldu. Oo, çok iyi. Hemen uyudu. Şimdi biraz balıkçı teknesine gidelim. Oradan da yavaş yavaş videomuzu bitiririz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuradan ne bakabiliriz? Şunları al. Ne, depomuz yetmiyor. Şu ağlardan atalım. Ve devam edelim. Bu balık oltalarından şeyler vuruyoruz. Yeni tür balıklar. Bu e, çizgi olan yerde yani tutmaya çalışıyoruz.
Bir kez daha atalım. Ya bu yemler de geliyor yani. Bu genelde gelmiyor da yani e, etkinlikler de geliyor. Yani balık etkinlikleri oluyor. Şurada hangi balığı çıkardığınız gözüküyor. Ben kırmızı balığı çıkardım. Mesela özelliğini okuyayım. Bu dost canlısı rahat ve uzun ömürlü bir balık. Gölünde kalıcı bir yuva buldu. Yani bu genelde zaten size çıkar. Çamça balığı var. Ve şimdi tren istasyonuna gidiyorum. Burada da e, trenler var yani. Vardım. Ya bazıları çok şey istiyor bence. Yani mesela elli altı tane mısır istiyor. Ona ne yapacak ki elli altı tanesini? on kişi olsa anca yer ha. Herkes yardım etmiş. Ama bu yardım etmemiş buna. <laughs> Burada bir tane filimiz var. Ben adını Mamut koydum. Bence bayağı büyük. Burada onun yemleri var. Ama benim maalesef yok. Şimdi biraz üretelim. Şu an kanalımız on altı abone. Bence iyi gidiyor. Sattıklarımızı almışlar. iki yüz seksen dört lira gelsin. Tamam. Buğday istiyor ama bende yok. Biraz satın alayım. Ama eskiden herkes buğday satıyordu. Şimdi çok buğday, buğday satan yok. Belki bunda vardır. Hiçbirinde yok ya. Adamın köyü bayağı küçükmüş. kırk dokuz seviye olmasına rağmen.
Şu komşularıma bakayım. İlk önce şu griye bakayım. Testere, domates, çilek, üzüm, T N T. E bu da yapmasak da olur. Devam edelim. Şunları da yemlerini verelim. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.